Haftanın ilk gününden herkese merhaba. İyi Beslen, İyi Hisset programı ile ben diyetisyen İpek Saraç yeni bir konu ile tekrar Kent 77 ekranlarında sizlerleyiz. Bu haftaki konumuz beslenme ile uyku ilişkisi. Son yıllarda yapılan birçok epidemiyolojik çalışmada metotların farklılık göstermesine rağmen hemen hemen hepsinde ortaya konan sonuç aslında aynı. Sağlıksız beslenmenin uyku kalitesini düşürdüğü, uyku süresinde kısalma ve uyku düzenini bozduğuna dair bulgular mevcut. Çok sayıdaki çalışma kısa süreli uykunun besin modelini değiştirdiği ve obeziteye neden olabileceğini ortaya konmuş. Aslında sadece obezite ile değil, birçok rahatsızlıkla, özel durumla, aynı zamanda işte kronik rahatsızlıklarla uykunun, sağlıklı bir uykunun doğru ilişkisinin olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki beslenmenin yol açtığı işte rahatsızlıklar, hastalıklar buna bağlı olarak ya da tam tersi uykunun ya da uykusuzluğun yol açtığı bazı durumlar yine beslenmeyle bağlantılı olarak hastalıklara ya da rahatsızlıklara yol açmakta. Peki obezite demişken uykunun obeziteyle olan ilişkisinin tanımlarken şu bağlantıda bazı çıkarımlarda bulunmuş. Aslında birçok yine söylediğimiz hastalıkta hemen aynı çıkarımlar söz konusu. Bunlardan aslında hemen hepimizin tahmin edebileceği sonuçlardan en önemlisi uyku süresinin ne kadar uzun olmasıyla yemeğe ne kadar fazla fırsat verilmesiyle arasındaki ilişki. Yani daha fazla uyanık kalmak, uyanık geçirilen sürenin artması tabii ki de kişinin yemeğe olan yöneliminde daha fazla, daha doğru orantılı olduğu ortaya konmuş. Ayrıca açlık ve tokluk hormonlarındaki hissizleşme yine uyku düzenindeki hormonal bozuklukların yol açtığı bir problem olarak karşımıza çıkmakta.
Söylediğimiz gibi bu merkezlerin uyarılması ya da uyarılamaması, hissizleşmenin buradan kastı hormonlarında meydana gelen bozukluk yine kişinin uyku problemlerinin de ortaya çıkmasını beraberinde getirecektir. Ve artan yorgunluk sebebiyle, yani uykusuzluk kalmayla, uykusuz olmayla halsizleşmeyi burada birbirine bağlaştırabiliriz. Bu durumlar ortaya çıktıkça fiziksel aktiviteye kişinin yönelimi aynı şekilde yine azalacak. Yapacağı egzersizlerin ya da sporun düşüşünde kesinlikle önemli bir artış görülecektir. Burada nasıl beslenmeliyiz ya da bu uyku düzenini nasıl kurmalıyız? Biraz bundan bahsedelim. Beslenme ile uyku ilişkisindeki yapacağımız en önemli adımlardan biri uykuya zemin hazırlayacak gıdalardan zengin beslenmek. Bunlardan biri triptofan. Yani bu bir amino asittir, bir protein kaynağıdır ve protein kaynağı olan triptofandan zengin beslenilmenin burada çok önemli olduğunu vurgulayabiliriz. Ayrıca melatonin deyince yine hepimizin aklına gelen aslında uyku hormonu. Burada melatonin hormonundan zengin gıdalarca beslenmek yine uykuya geçiş süresini kısaltacak, daha sağlıklı ve daha kaliteli bir uyku uyumamızı sağlayacaktır. Aynı zamanda yine yüksek glisemik indekse sahip olan ve karbonhidratça fazla zengince beslenme modellerinin sergilenmesi uykuyu artıracağına dair çalışmalarla ortaya konmuş. Ayrıca uykudan birkaç saat önce kafeini ve çayı sınırlamakta fayda var. Bu hem vücuda uykudan önce çok fazla alınan sıvı dengesiyle alakalı, hem de işte burada içeceğiniz kahvenin, bitki çayı da yine buna dahil ya da normal çayın kafeinin içeriğini burada yine çalışmalar hem söylüyor ki, yani biraz muallakta cevaplar var. Hem kafein uyku kalitesini bozduğu, yani uykuya geçişi zorlaştırdığını ortaya koyuyor ve bizim için şu anki konumuzda alacağımız bilgi aslında bu. Daha kaliteli, daha sağlıklı bir uyku için yine söylediğimiz gibi kafeini sınırlandırmakta fayda var. Tabii burada karbonhidrattan, proteinden, kafeinden, çaydan bahsettik. Düşük yağlı gıda alımına burada özen gösterilmeli. Yine sağlıklı yağ kaynaklarına yönelilmelidir. Peki triptofandan bahsettik. Bu amino asit nasıl, nerelerde var, ne işe yarar? Bundan çok kısa bahsedelim. Triptofandan zengin gıdalar deyince aklımıza gelmesi gereken ilk şey kümes hayvanları, yani burada beyaz et. Ayrıca yani hindi ya da tabii ki tavuğu örnek gösterebiliriz. Ayrıca kırmızı et de tabii ki yine sağlıklı protein kaynaklarının başında yer alıyor. Yine triptofandan zengin gıdalar deyince burada karşımıza çıkacak yumurta ve sütü unutmamamız gerekiyor. Ayrıca yağlı kaynaklardan ise fındık yine önemli bir triptofan kaynağı.
Peki melatonin hormonunun burada arttıracağı, yine bizim uykumuza sağlıklı zemin hazırlayacak gıdalar hangileridir diye sorarsanız burada en önemlisi kızılcık ve vişnenin olduğunu söyleyebiliriz. Yine melatoninden zengin gıdalar deyince aklımıza papatya, anason gibi bitkiler de gelmeli. Bunun aslında daha çok çayları oluyor. İşte melisa'nın, papatyanın, ıhlamurun, anasonun ya bunların karışımından ya da tek tek tüketebileceğiniz bitki çayları. İşte uykudan birkaç saat önce bir fincan kadar hem uykuya daha rahat uyumanızı sağlayacak hem rahatlatmayı, gevşemeyi vücudunuza getirmiş olacak. Yine aynı şekilde içerdikleri uyku düzenleyici amino asitler ile uyku üzerinde olumlu etkilerinin olduğu çalışmalarla ortaya konan birkaç gıda daha var ki aslında bunları söylemiş olduk. Vişne, süt ve kivi. Yine benzer çalışmalar yapılmış ve ortaya bu üç gıda çıkmış. Üç gıdadan ortak beslenildiğinde ya da tek tek bunları beslenme programınıza eklediğinizde daha rahat, daha uzun süreli uyku kalitenizin daha iyi olduğu bir uyku süreci geçirmenizi sağlayacaktır. Şimdi bizler bugünkü tarifimizde hem bu sıcak yaz aylarında tatlı alternatifi olarak bence severek tüketebileceğiniz bir kırmızı meyvelerden oluşan dondurma tarifi deneyeceğiz. Aynı zamanda burada söylemeliyiz ki glisemik indeksi yüksek bir besin olan muzdan faydalanacağız. Yine melatoninden zengin olan burada ister vişneyi kullanabilirsiniz, ister yine antioksidan kaynağı olan güçlü böğürtleni ya da ahududuyu dondurmanıza ilave edebilirsiniz. Tatlandırıcı olarak baldan ve yine burada triptofan kaynağı olarak ise sütten faydalanacağız. Dilerseniz şimdi tarife geçebiliriz. Evet, tekrar karşınızdayız. Söylediğimiz gibi burada bir kırmızı meyve olan böğürtleni görüyorsunuz. Hem antioksidan kaynağı hem melatoninden zengin demiştik. Aynı zamanda glisemik indeksi yüksek bir meyve olan, hatta en yüksek meyvelerden biri olan burada muzdan faydalanacağız. Meyvelerimizin her ikisini de dondurucuda yaklaşık 1-2 saat kadar dondurduk. Bu şekilde rondoya alacağız. Yine burada 3 yemek kaşığı kadar sütümüz var. Dilediğiniz sütü burada kullanabilirsiniz. Tatlandırmak için dilerseniz 1 yemek kaşığı kadar yine balımız var. Bal kullanabilirsiniz ya da hiç tatlandırıcı eklemeyebilirsiniz. Şimdi biz burada şu şekilde meyvelerimizi rondoya alacağız.
Yarım muz. Şu şekilde yeterli olacak. Yine burada bir avuç içi kadar böğürtlenin miktarını belirledik. Yani ortalama 5-6 tane kadar, işte 7 tane. Yine burada işinizi görecektir. Şu şekilde bize sayarak koyalım. Çünkü böğürtlenlerimiz büyük. Yine tabii ki böğürtlenin miktarına bağlı olarak da boyutuna bağlı olarak değiştirebilirsiniz. 2, 4, şöyle 6, 8 tane atalım irili ufaklılar. Bir de buradan 3 yemek kaşığı kadar sütümüzü yine ilave edeceğiz. 2 kaşık kadar da olabilir. Kıvamına bakarak değiştirebilirsiniz. Yine 1 yemek kaşığı kadar da bal ilave edeceğiz tatlandırıcı olarak. Şöyle göstereyim. Aynen bu şekilde. Aslında yapımı size şimdi göreceksiniz, çok kolay. Sadece burada tek etken meyvenizin dondurulmuş şekilde bekliyor olması gerekiyor. Dondurucudan çıkartıp malzemelerimizi robota ekledik. Şimdi bunu yine kontrollü olarak her zamanki gibi çekiyor olacağız. Dinlendire dinlendire çekeceğiz. Her zaman robotta olduğu gibi. Ve katı bir kıvam alana kadar bu işlemi devam ettireceğiz. Şimdi şöyle çok kısa içeriğini gösterebilirim. Şu şekilde. Şuradan daha ne kadar sıvı olduğunu görebilirsiniz. Biraz daha çekmeye devam edeceğiz. Evet, dondurmamız neredeyse hazır sayılır. Biraz daha geçirip daha sonra tabağa alacağız. Sonrasında servis etmeye hazır olacak.
Böyle kıvamını gösterebilirim. Zaten içerisine donmuş meyveler koyduğumuz için hazır olacak kısa bir süre içerisinde. Şöyle göstereyim size. Daha sonrasında şu bıçağını çıkartıp bunu da servis kabımızın içerisine alabiliriz. Şunları da alalım. Zaten dondurmanın kıvamı çok güzel oldu. Yani elde edeceğiniz kıvam şu olmalı. Tekrar gösterelim. Yani hem aslında donuk, buzlu, hem biraz blenderdan geçtiğimiz için yumuşamaya başladı. Şimdi bunu burada düzleyip dondurma haline getirebiliriz. Şu kenar kısımları da dahil edip içine. Dilerseniz bu şekilde de tabii ki servis edebilirsiniz. Biz bunları dondurma kaşığımızla şimdi küçük küçük alıp servis kasemize koyacağız. Evet, neredeyse hazır. Sizler de isterseniz üzerine nane yapraklarıyla bunu süsleyerek daha şık bir sunum elde edebilirsiniz. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun.